A K P'li eski vekil Hüseyin Kocabıyık sosyal medya hesabından iki bin on dokuzdaki İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerine ve Gezi davasında alınan kararlara yönelik eleştirilerde bulundu. Hüseyin Kocabıyık Twitter hesabından şu paylaşımları yaptı. Yazdıklarımı kimse başka yerlere çekmesin. AK Parti kuruluş beyannamesi benim yazdıklarımın referansıdır. Biz bu partide fikirlerimizi her zaman özgürce söyledik ve söyleriz. Yazdıklarım ilkeseldir. Hukuk dışı kararların hakim ve savcıları bizi, hayatımızı adadığımız ne kadar kutsal değer varsa onları savunamaz hale getiriyorlar. Bu karar sahipleri mazide başardığımız her şeyi yıkıyorlar aslında. Bu yıkıma dur diyecek otorite bellidir ve ondan imdat istiyoruz. Bizimki de nasıl bir kader böyle. Tüm hayatımızda C H P'nin bin dokuz yüz kırk altıda yaptığı seçim hilesini tenkit ettik. iki bin on dokuzda İstanbul'da bir benzerini biz yaptık. Hayatımız boyunca Menderes'i ipe çeken zalim, hakim ve savcılara lanet okuduk. Şimdi onların benzerleri vicdansız hükümler kuruyorlar. Bu açıklamaların ardından vali eşi Funda Kocabıyık İçişleri Bakanlığı tarafından merkeze çekildi.